Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, çeşitli programlara katılmak üzere Ordu'ya geldi. Ordu'daki programına, Altınordu Müftülüğünce Bucak Mahallesi'nde açılan Köprübaşı 4-6 Yaş Kur'an Kursu'nun açılışını gerçekleştirerek başlayan Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, daha sonra Altınordu Düz Mahalle'de yapımı tamamlanan Diyanet Gençlik Merkezi'nin hizmete açılış programına katıldı.
Sayın Valimiz. Efendim. Tamam. Tamam. Al bakalım sen de bunu. Gençlik merkezimizin açılmasına, bu hale gelmesinde büyük emeği olan Sayın Valimizi, Sayın Müftümüzü, ilçe müftümüzü, bütün görevlilerimizi tebrik ediyorum. Allah sizden razı olsun. Gençlerimizi tebrik ediyorum. İnşallah burayı boş bırakmayacaklar. Burada hem okuma konusunda hem sohbet konusunda inşallah değerlendirecekler. Biz emek veriyoruz, sizden de emeğimizin karşılığını bekliyoruz inşallah. Peki, Allah hayırlı uğurlu eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Milletimiz için kazanımdır. Bu Diyanet Gençlik Merkezi'nin başlangıcından bitimine kadar başta Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe, il müftümüz, ilçe müftümüz, emeği geçen pek çok kardeşimiz oldu. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Yani farklı illerden kazanım, büyük bir avantaj. Bunu inşallah fırsata çevirin. Öğrencilik bir taraftan devam ederken bir taraftan da kendinizi manevi yönden yetiştirmeye gayret edin inşallah.
Altınordu ilçesi, Bahçelievler Mahallesi'ndeki Ulu Cami'de helal kazanç ve alın teri konulu hutbe irad eden Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, hutbenin ardından Cuma namazını kıldırdı. Ulu Cami Diyanet Gençlik Merkezi'nin açılışını da gerçekleştiren Erbaş, 4-6 yaş Kur'an kursunu gezerek çocuklara oyuncak hediye etti. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş, Ulu Cami'nin altına Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından yaptırılan kütüphaneyi de ziyaret etti.
İyi misiniz? Kimin? Ulu Cami'mizin altında Ulu Cami Diyanet Gençlik Merkezi'nin açılışını gerçekleştiriyoruz. Ben öncelikle bu gençlik merkezimizin açılmasına, bu hale gelmesinde büyük emeği olan Sayın Valimizi, Sayın Müftümüzü, ilçe müftümüzü, bütün görevlilerimizi tebrik ediyorum. Allah sizden razı olsun. Gençlerimizi tebrik ediyorum. İnşallah burayı boş bırakmayacaklar. Burada hem okuma konusunda hem sohbet konusunda inşallah değerlendirecekler. Biz emek veriyoruz, sizden de emeğimizin karşılığını bekliyoruz inşallah. Peki, Allah hayırlı uğurlu eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Normal gençlerimiz hafta sonu ve okul sonrası geliyorlar efendim.
Evet. Tamam.
Okuma gruplarımız var. 3 tane uzmanımızla beraber bu okuma gruplarımızı götürüyoruz efendim.
Geri gelsene. Maşallah. Maşallah.
Dolu dolu geçiyor.
Çok güzel. Allah mübarek eylesin. Kaç?
10.
10. Kaç?
Ben 14 gidiyorum.
14.
Ben 17 gidiyorum.
17.
7'de.
1.
Efendim valimiz 400 bin lira verdi. Cumhurbaşkanımız sizin talimatınızla kursu aldık. İnşallah 9 katlı 160 yataklı bir yer yapıyoruz Allah'ın.
Bu kızlarımız oraya gidecek.
Maşallah. Maşallah. Oraya gidecekler.
Yeni yerimize efendim.
Allah razı olsun hocam.
Allah rahmet eylesin. Tamam. Maşallah.